Neredeyim? Meşhur Fullerene C60 sistemindeyim tekrardan. Buradan yine data toplayacağım mühendis için. Buranın anarşi üzerine olduğunu biliyorsunuzdur. Aramalarda çıkıyor ve turistik olduğu da çıkıyor. Daha önceden de burası ile ilgili belirtmiştim bazı şeyleri.
You have to.
Bu videoda kaçak yoldan değil de katliam yoluyla dataları elde etmenin nasıl olduğunu size göstereceğim. Öncelikle buradaki vatandaşa geliyorsunuz.
Nothing catches your.
Ortadaki menüye tıklıyorsunuz. Burada da e-brake'imiz var. Ve bu şekilde tek tek alıyorsunuz.
I'd rather not know why you want that. If Omnipol asks, you got this from someone else.
Alabildiğiniz kadar, ne kadar istiyorsanız. Ben 53 adet aldım. Kendisine teşekkür ediyor ve ayrılıyorsunuz.
Come back anytime.
İstasyona geldikten sonra hemen dışarıya çıkıyoruz. Bu vaziyette gece görüş gözlüğümüzü açıyoruz. Varsa tabi üzerinizde. Tekrar E tuşuna basıyoruz. Manage'ye geliyoruz. Buradan bir adet hackleme cihazını alıyoruz. Ardından gemiyi burada bırakıyoruz. Hızlanarak karşı binaya doğru ilerliyoruz. Evet, buraya kadar geldik. Şimdi bu sistemde şöyle bir şey var. Anarşi olduğu için herhangi bir şekilde bir wanted olmuyorsunuz. Hostile falan olmuyorsunuz. Bir ceza almıyorsunuz. Bunu öncelikle size söyleyeyim. F tuşuna basalım. Silahımızı aktif edelim. Zırhımızı aktif edelim. Bekleyelim. Şimdi neredeymiş? Bu vatandaş burada duruyor.
Gotta keep your guns stowed around here. That's what you want.
Hızlı bir şekilde taratıyoruz. Sonra alarmı kapatıyoruz. Kapıları da hallediyoruz.
Bir şeyleri kendinize siper ederek gelen askerleri, komandoları vuruyorsunuz. Haritadan nokta halinde nerede olduklarını görüyorsunuz tabii ki. Bunu da kapatalım. Mermimizi dolduralım. Şarjörümüzü aktif edelim. Bir daha mermimizi dolduralım. İlerleyelim. Neyse hadi bu şekilde gidelim. Böyle gitmemiz daha iyi oluyor. Yükseklerden hedefleri daha rahat görebiliyoruz. Şimdi benim aradığım datalar var. Bu datalar burada çıkarsa aradığım datayı size göstereceğim. Bunu arıyorum diye. Bir mühendisi aktif etmek için gerekli olan bir data. Bulamazsam sorun değil. Buluncaya kadar uğraşacağım. Şöyle bir geliyoruz. Bakıyoruz içeride herhangi bir kişi var mı? Silahınızı da çıkarabilirsiniz. Tüfek olması şart değil. Evet. Kimse yok. Combat. Evet. Bu ikisi benim aradığım data değil. Ama yine de alacağım. Bunu alabilirim. Gerek yok. Şimdi enerjimiz azalıyor. Burada enerji doldurma yeri yok. Gidelim.
Yourself.
Bu şekilde alarmı kapattığınız için önünüze geleni rahatlıkla vurabiliyorsunuz. Silahımız yeterli. Var mı başka gelen? Varmış. Bak sen, o da saklanıyor. Burada bir kişi var galiba.
Who's there? This is nothing personal.
Önce şu enerjimizi yükseltelim.
You're gonna die.
Bakalım datamız var mı? Network Access bu da değil. Gidelim. Mermi durumumuz nasıl? 13.28. Mermi durumumuz azaldı. Evet. Burada mermimiz var. Buradan alabiliriz. Ya adamı vurdum, haberi yok vurduğumdan ya. Başka biri var mı? Yok.
Aradığım materyal var mı? Burada da yokmuş. Mermimizi dolduralım. Şarjörümüzü aktif edelim. Bir daha mermimizi dolduralım. Bakalım ne varmış. Burada ne varmış? Aha, bu işimize yarar. Alalım. Gidelim. Tamam, sen hareketlisin ama ben de seni vururum. Burada var mı? Burada da yok. Zaten aradığım zaman bulamıyorum. Videoya kayıt için aradığım zaman bulamıyorum. Daha şansımız bitmedi. Şurası var. İnsan var mı? Yok. Personel yok. Maalesef buralarda bulamadım aradığım dataları. Enerjimi doldurayım. Bir de şuraya bakayım. Ondan sonra buradan öteki tarafa gideyim. Bakalım kimler varmış.
Shield'ımıza bayağı zarar verdiler. Olsun, versinler. Bakalım gelen var mı? Yok. Shield'ımız dolduğuna göre kimse gözükmüyor. İki tane kaldı. Biri şurada. Tabii böyle hedef seçtiyseniz daha iyi oluyor. Buraya da bakalım. 10 adet olmuş. Peki aradığımız Multimedia Entertainment. Evet, bir tane buldum. Bu Multimedia Entertainment'ten arıyorum. Ama elimdeki dataları bırakmam lazım. Çünkü 10 adet data alabiliyoruz. Storage Conflicts. Doldu mu diyor bu Storage. Bakayım. Conflicts varlık. Discard diyor. Evet, bir şeyleri çıkarmamı söylüyor. Aksi takdirde problem olduğunu söylüyor. Gidip şu datamı alayım. O data bana lazım. Tamam. Bir daha, bir, iki, şunları da alalım.
Eğer istiyorsanız power güç ünitesini de alabilirsiniz. Ama bu bir zaman kaybı olacağı için, benim için zaman kaybı olacağından almayı pek düşünmüyorum. Maksimum 1000 kapasite dolmuş. Ne zaman 1000 oldun arkadaş ya? Transfer diyelim. Bizim ihtiyacımız olan hangisiydi? Şundan 2, 3. Nerede o? Influencer değil. Neydi? Multimedya'ydı değil mi? Heh. Multimedya Intermediate şuraya aktaralım. 997 oldu. 997 Influence, şunu da alalım. 998. Bunlardan Combat materyal alalım. Bir tane varmış çünkü. 999. Ondan sonracıma enerji diyelim. Şimdi istasyona gidip bu gereksiz datalardan birçoğunu bırakalım. Aksi takdirde aradığımız ve istediğim materyal ve dataları toplayamayacağım. Şimdilik hoşça kalın.
Frameshift drive charging.